İzniniz olursa.
Ceketimi çıkartabilir miyim?
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne zamandır görüşemiyorduk. Gelin. Nasılsın? İyisindir umarım. Bugün hep birlikte seçim makyajı yapacağız. Bir yarım saate çıkacağım, oy vermeye gideceğim. Normalde siyasetle ilgilenen biri değilimdir. Ama kime heyecanlı değil ki şu anda. Siyaset yapan biri de değilim. Malum asker olabilirim. O yüzden nanay. Konuşmayalım böyle konuları ama makyajını yapalım. Evet Canikolar, size şey soracağım. İlk önce nemlendirici mi sürülür yoksa güneş kremi mi sürülür? Anneme dedim ilk önce nemlendiriciyi sür dedi. O yüzden anneleri dinliyoruz her zaman. Ne kullandığımı göstereceğim şimdi. Hmm. Şu Garnier'in C vitamini parlaklık. Ay dur şöyle yapayım. Vallahi dün aldım bunu. Ay hapşuracağım kız. Dün aldım. Kadın öyle bir pazarladı ki dedim tamam abla sen bu kadar istersen alayım <laughs> yani. Ama o kadar övdü ki sanki kendi markasıymış gibi. Garnier normalde fazla sevmem. Ama çok övdü ve güzel gibi de. Hani zaten cilt makyajı yapmıyorum. Bir de şeffaf, bir de güzel kokuyor. Nasıl kokuyor size anlatayım mı? Hmm. <laughs> Çok hafif bir kokusu var. Çok hafif narenciyemsi ama öyle değil gibi de ben de anlamadım. Neyse, yüzümüzün her yerine sürdükten sonra, bu arada hiç aynaya bakmayacağım. Zaten aynaya bakılmalık bir şey yok. La Roche-Posay güneş kremimiz, bebeğimiz, aşkımız, balımız, kurbanımız. Bunun kokusunu zaten anlatmaya gerek bile yok. Bu tür kokuları çok seviyorum. Çok mu seviyorsun? Evet. Bu arada tırnaklarım protez değil. <laughs> on liraya papatyadan <laughs> aldım. Ama beğeniyoruz ya, bakın hoşlaşıyoruz. Biraz yedim ama arkadaşlar sınav stresi, sınavda tırnak yiyebiliyorum. Yapacak bir şey yok. Öğrenci adamız burada.
Yes girl. Neyse devam edelim. Tamam, bu da son katmandı çünkü çok pahalı, daha süremem. <laughs> Hastayım bu arada, bu travesti gibi sesimin nedeni o. Bir de dün akşam geç geldim eve. Meral'in doğum günü vardı. Meral doğum günün kutlu olsun arkadaşım. İyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Neyse işte o yüzden geç geldik. Göz altlarım kapkara. Aa, bu arada tripod aldım. Söylemiş miydim? Nereden söyleyeceğim? Kaç haftadır video atmıyorum. Allah'tan izleyen beş kişi var. Farmasinin B B'sini sürüyorum. Neden mi? Çok güzel kapatıyor. Ama ilk beş saniye. beş saniyeden sonra Allah'a emanet bir yerlere mukayyet. Ters iyi yapıyorum arkadaşlar. Okay though. Seçime Emirgil'le gideceğiz. Böyle herkes simsiyah giyindi. Biraz resmiyet değil mi? Bu arada T Y T A Y T yaklaşık bir ay kaldı. Benim rahatlığa bak ama sen. Bence gayet okey. Tüm geçmişimi kapattım yani. Ama biraz daha <laughs> kapatabilirim. Bak güzel kardeşim benim sakin bir hayatım vardı. Bu arada TikTok'ta üç bin olmaya doğru gidiyoruz. En yavaş büyüyen TikToker ben olabilirim. Anlamadım, videolarım da izleniliyor ama gelip takip etmiyorlar. <laughs> Yeterince güzel değil miyim? Hayır, harikasın. Bu arada ben ne rimel ne eyeliner hiçbir şey yapamıyorum. Hani şey beceremediğimden değil. Ee, bir şeye alerjim var, anlamadım. Direkt gözlerim sulanıyor. Tüm rimeldir, eyeliner'dır şuralara akıyor. Hani kaliteli bir şey de kullanmıyorum. O yüzden çekmiyorum. Şaka yapmıyorum.
Sevmiyorum. Sevmiyorum. Neden ben?
Ruj sürelim. Şöyle bir ruj tercih ettim. Rose Blush'un yirmi liraya düşmüştü gratiste. Wow. Aa. Cano netle. Neyse işte. Vay. Şu bir bir bir. Ee, Hani şey tercih ettim. Dudak rengi bir şey çünkü resmiyet, siyasette abartıya gidilmemeli. <laughs> Ben koydum şu an. Ay lip gloss'la mı sürsek? Ama parlarım parın parın. Şimdi gözümüzün içine beyaz kalem çekeceğiz. Bu da H and M'den aldım ama silindiği için hiçbir boku gözükmüyor. Ay çok terledim. Mersin çok sıcak. Tamam. <laughs> Bu kadar.
Burada çok riskli bir şey yapıyorum şu an aynadan bakmadan. Allah'tan çok becerikliyim. Burada çok korkunç bir görüntü var. YouTube bunu kapatır mı acaba? Neyse.
İlk makyaj yapan sen değilsin de o kadar da girme içine. Ay şu çok kötü bir görüntü oldu, ben şurada. Bu arada vücut geliştirmeyi bıraktım arkadaşlar. Çünkü gel... Ay. <laughs> Pardon. Çünkü geliştire geliştire küçük bir ayı oldum. Hani yaşıtlarımdan benden daha iri birini görmedim şu ana kadar. Bir kişi gördüm, yalan olmasın. Neyse bir de hantallık başladı. Koşmam lazım. Mülakatlar yaklaşıyor. O yüzden şöyle H and M'in şeyi var. Ben de bilmiyorum, ilk defa süreceğim. Dolapta buldum. <gasps> Allah bu ne ya? Ben nasıl bir insanım? Bu hareket ama sadece bu hareket. Ay çok yukarı kaçmış kız. Oldu mu lan? Hiçbir şey yaramadı ki. Çok dağınık gidiyorum çünkü sırasını da bilmiyorum. <laughs> Normalde bu kadar makyaj yapan biri değilim. Normalde böyle
Ufak soygunlar yapmayız. Bu aralar tersi yok.
pembik pembik gezmeyelim mi? Ne kullanıyorum? Crush Professional Pastel. Kaç numarası? üç yüz iki. Valla buradan görüyorsan, bunu beğeniyorsan, gidip alıyorsan bana Instagram'dan mesaj atıyorsun. Diyeceksin ki ben, ana ben senden gördüm bunu, çok güzel olmuş diyeceksin. Aynen böyle diyeceksin ama ben de diyeceğim ki senin Allah'ına kurban. Sen harika bir insansın diyeceğim. Videonun yarısında şuradan aşağısı var ama. Çünkü boyum biraz bir yetmiş beş. Tripod da bir elli değil. Abartmayayım. Tripod da şurama geliyor işte. Kafa farkıyla, burun farkıyla. Yeto yav.
Şimdi burada çok kırmızı gözüküyorum ama aynaya bakınca gözükmüyorum. Size göre yapacağım tabii ki, ayna kimmiş? Ana benim bebeğimi unuttum. Şimdiki görüntü için özür dilerim ama bunu kullanmayı bilmiyorum. O yüzden bunu yapıyorum yapıyorum. Sonra gratisin dandik şeyle bir tek ben senden vazgeçmem. Bir görsen kendini gözümden. Bu böyle kalmayacak he. İlk yaptığımda bana çok gülmüşler. Tipe bak. İyi. Harbiden tipe bak ama. Ne kullandığımı göstereyim de gidip almayın. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Çok beğenerek kullanıyorum. Dur şurada yapayım hadi. Hadi sizi mi kıracağım? Hani bununla da bir tık daha yumuşatıyorum. Şahtın şahbaz oldum. Ee, bu böyle kalmayacak. <laughs> Biraz şey geçsin iner bu. Ve benim bir tanecik aşkım, love'um. Yine çok riskli bir şey yapıyorum. Çünkü aynaya bakmadan yapıyorum. Fark ederse kahrolayım. Ee, siz ne yaptınız? Heyecanlı mısınız oğlum? Bu akşam nasıl uyuyacağız ya? Açıklanana kadar. Hmm. Hmm. <laughs> Siyasi anlamda bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü dönüp dolaşıp olmasın diye. Ama bugünün hatırına bir rimel patlar mı? Patlar. Size nasıl bir görüntü var şu an inanın bilmiyorum. Konik silindirlerim çalışmıyor. <laughs> Akademik risk. Öyle bir kilo almışım ki pantolonlarıma giremiyorum. on kilo vereceğiz şimdi askeriye için. Her şey askeriye için. Flormar'ın Green Up. Bu çok seviyorum çünkü çok doğal duruyor. Ben tek kat sürüyorum. Hani rimel sürmüş gibi olmuyor. Çok seviyorum. Çok doğal oluyor. Arkadaşlar videoya özel mi oldu kaşlarım anlamadım. Böyle bir tuhaf oldu. Aman. Neyin bu? Pastelin.
Çok hafif sürüyorum çünkü zaten gidiyor. Şak. Sesleri duyuyor musunuz? Şey olabilir. Görenler ne yaptın lan diyebilir. Arkadaşlar vallahi bilmiyorum. Hani bir makyaj yapmak isterse falan gelebilir. Bu A yüz birden. Pıt pıt. Dayım nişanlısında kalmış da bugün. Ne oldu, biz gevşek mi olduk? Biz Vanlıyız arkadaşlar ha. <laughs> O nasıl bir söyleyiş? Hani gevşek insanlar değiliz. Hayırdır, ne oluyor ya? Nişanlısı da dün bizde kaldı. Uyandım karşım elimde filtre kahve, kadına böyle. Günaydın. Ha! Barfix. Ciddi misin? Tamam. Bana. <laughs> Kaz Allah'ım ya, barfix cihazı diyor. Şu kapıya aslandan demiyordur umarım. Sakız. Sesleri duydunuz mu acaba? Allah. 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 Bana barfix cihazı, anneanneme iki kilo baklava ve bir, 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 <laughs> konuşamadım ama bir, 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 bir paket sigara. Çıkıyor da beş papet. Papet ne ya? Paket. Pakette bir sıkıntımız var. Orada bir mental tanımlanamamış. Tanımlanamamış. Ay kendimle dalga geçmeyeceğim. Anneanneme çıkıyor da beş paket makar. beş paket mama. Şu kaşıma ne oldu usta ya? Usta ne oldu usta?
Çok güzel oldu. Bir de şey olmadı. Şey yakıyor ya.
Hmm.
Çok abartı olmuş. <laughs> İkisini bu tarafa taksana.
Bunu çıkaracağım kız.
Ay pardon, şey mi var?
Bu şimdilik. Dedim ne oluyor, ne abartısı. Bir tek ben senden vazgeçmem. Bir görsen kendini gözünden. Bir şey söyle videoya.
Merhabalar, ben Kübra'nın annesiyim. Şu anda hazırlanıyoruz. Seçime gideceğiz. Bakalım kim kazanacak?
Tamam, gayet. Son hali bu. <laughs> Salağa benzedik ya. İzninizle diyebilir miyim?
Ceketimi.
Dayımın ceketi bu arada. Benim değil. Ama bana daha çok yakışıyor. <laughs> Allah. Yasa hükmün gereğince böyle bir şey yapılamaz mı? Öyle bir şeyler. Kilo aldım demiştim ya, eğilemiyorum. Çok güzel değiller mi? Mülakata gidersem diye giymek için aldım. Zara'dan. kırk iki numara. Oturamıyorum da kız. O zaman ayakta giyeceksin. Bir boydan foto. Bir de şey, şeyimi göster, çorabımı gösteremem. Ayağım normalde kalkar da pantolon var. <laughs> Şeyle, Tom ve Jerry'deki Tom'lu. Çok yoruldum. Kedime benziyor diye aldım. Allah be, nasıl bir şey olduk. Emir sürekli mesaj atıyor bu arada. Ee, videoyu kapatmam gerekebilir. Kaşlarım iner onu arkadaşlar. Siz dert etmeyin. Eminim çok dert ediyorum. Allah be. Bir dakika. Şunu arıyordum. Bunu mu giysem? Daha resmi olur. Değil mi? Hemen giyip geliyorum. Keşke az önce diyaloğu duysaydım. Bir tane baktığımız bir aile var. <laughs> Neyse işte rahatsız, yürüyemiyorlar. Dayım şey diyor, anneannem onları da alalım götürelim oy versinler diyor. Dayım da şey diyor, bize dayımın tuttuğu tarafa basacaklarsa götürürüm, yoksa <laughs> götürmem diyor. Bu kadar da komik değil ama dayım söyleyince bir tık komik oldu. İçime şöyle bir şey giydim. Daha janti durdu. Makyajım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Seçimden sonra da bu video devam etsem. Seçime giden kız makyajı. Dur adamla bir poz verelim. Burada tartı var. Öpüldünüz.
Hadi paşam.